Abi bence arabayı burada bırakalım.
Öyle yapacağız zaten.
Ya Turgut'cum hışır hışır bıktım torbandan. Şunu arkaya atar mısın?
Hakikaten fazla ses yaptı ha. Haşır hoşur.
Hadi bakalım beyler.
Haydi bakalım.
Üç kişi geliyor Heval.
Ayrıl oradan hemen.
Vallahi komutanım kimse yok gibi ama.
Köpek var yazıyor.
Alakası var lan.
Vallahi ben korkarım ha. Karşıma çıkarsa sıkarım Allah'ıma kitabıma komutanım.
Beyler, önce ben giriyorum.
Temiz.
Temiz. Ne oluyor lan?
Abi dur gelme. Yapma gözünüz.
Serdar ne oluyor? Ne oluyor lan? Yıldız.
Yıldız değil bu.
Ver.
Dikkat et ha.
Üç kişi gelmişsin yüzbaşı. Sözünde durmuyorsun.
Yıldızı ver lan. Ver lan yıldızı!
Emir verecek durumda değilsin yüzbaşı. Onu istiyorsan dediklerimi yapacaksın.
Turgut. Turgut. Şu ilçe jandarmayı ara da zavallı kızı alsınlar bu evden.
Arayayım komutanım da bu herif harbi teki çıktı ha. Kağıt fener gibi asmış karıyı.
Abi herif yerini söyledi zaten. Arayalım komutanlığı, inelim tepesine.
Bu herif kesin öldürür Yıldız'ı, kesin. Kesin.
Vallahi yapar komutanım. Kesin yapar. Baksana bu kadına bunu yapan neler yapmaz vallahi. Dünyanın bütün bir araya gelip sanat eseri çıkaralım deseler ancak bu kadar kaliteli bir çıkar ortaya. Herif şaheser, süzme.
Uzatma Turgut, uzatma.
Abi ne yapıyoruz?
Arabaya binelim, söyleyeceğim kardeşim.
Gözüme mi bakıyorsun? Hı? Evet, yakışıklı olmayabilirim. Ama senin de beni karizma bulduğunu düşünüyorum, ha? Ne dersin? Acaba düşünüyorum da yüzbaşının yerine seni mi alsam? Hayatımızın geri kalan kısmı ne kadar renkli olurdu bir düşünsene. İşte bu temizliğin kokusu. Dişiliğin kokusu. <laughs> Şehrin kokusu. Doğallığın kokusu. Rahatlığın, evdeki köpüklü banyonun, yanan kaloriferin kokusu. Debelenme kız. Hırçın şey seni. Otuz yıldır bu kokuya hasretim biliyor musun? Tam otuz yıldır. <laughs> Ne var lan?
Bir tek gözleme vardı. Gözleme aldı Kemal, olur mu?
Lanet gitsin size. Hadi de git. Toparlanın gidiyoruz.
Hadi.
Yer misin hırçın kız? Ha? Ey yerim.